Şirin'in Mutfağı bir sürü lezzetlerden yine merhaba. Köfteli patlıcan sarma yapıyoruz. Öncelikle kıymamızı, soğanımızı, kapya biberimizi, galeta unumuzu ve baharatlarımızı ekliyoruz. Bir güzel yoğuruyoruz. Köfteyi çok iyi yoğurun ki hamur gibi edin, parçalanmasın. Çünkü bu köfte pişirirken içinde çok fazla galeta unu olmadığı için parçalanacak. O yüzden çok iyi yoğurmanız lazım. Hamurumuzu, pardon köftemizi bir süre dinlendirip hemen şekil veriyoruz. Ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp elimizin içinde şekil veriyoruz. Hepsini bu şekil hazırladıktan sonra tepsimize sıralıyoruz. İster fırında, ister kızartarak, isterseniz airfryer'ınızda deneyebilirsiniz. Ben kolay olsun diye iki seferde airfryer'da pişirdim. Patlıcanlarımıza sıra geldi. Patlıcanlarımızı sadece iki yerinden soyuyoruz. Çünkü ince ince soyacağımız için patlıcanların dağılmaması lazım. Bu dağılmayı da kabuklar önlüyor. İnce ince yarım santim kalınlığında patlıcanlarımızı dilimliyoruz. Bütün patlıcanlarımızı yaklaşık 4 ya da 5 patlıcan olacak şekilde bu şekilde doğruyoruz ve kızgın yağda hafif kızartıyoruz. Yumuşadıktan sonra hazırladığımız köftelerimizi içine sarıyoruz. Her bir dilimin içerisine bir köfte gelecek şekilde rulo şeklinde sarıyoruz. Sardığımız rulo köfteleri tepsiye yerleştiriyoruz. Fırın tepsisi ya da borcam. Yerleştirdikten sonra salçalı sosunu hazırlıyoruz. Çok basit, salça ve suyu karıştırıyoruz. Üzerine ilave ediyoruz ve arkasından fırına veriyoruz. Fırınımızda bir güzel pişecektir. Üstünü kapatmanıza gerek yok. Asla ve asla kurumuyor. Tüm suyunu çekiyor. Çektikten sonra, piştikten sonra dinlendirip servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.